Kendinden dışarı çıkıp kendine bakmadıkça kim olduğunu asla bilemezsin. Robotlaşmış bir dünyada sanat bir kaçış veya çıkıştır. Ünlü ressam Pollock, kendine özgü sanatını icra ederek kendi gerçekliğinden soyutlanmış ve evren gerçekliğini keşfetmiştir. Sanatçı benliğiyle soyut dışavurumcu ressam Jackson Pollock, yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz on ikide Amerika'da doğmuştur. yirminci yüzyılın en önemli sanatçılarındandır. Sanatçının kendisine özgü teknikleri vardır. Bu teknikleri damlatma, devasa boyutlardaki tuval bezleri üzerine hareket ederek boyayı dökme, fırlatma suretiyle sonradan aksiyon ve hareket resmi adı verilen resimler yapmıştır. Bu resimleri ellerinin ve vücudunun boşluktaki dansı olarak nitelendirmek mümkündür. bin dokuz yüz elli birden sonra daha farklı resimler yapması için üzerindeki psikolojik baskılar çoğalmıştır. Pollock'ın alkol sorunu yüzünden resimleri karanlıklaştırıp figüratif öğeleri kapsamaktadır. Pollock, bin dokuz yüz kırk bir yılında katıldığı karma bir sergide kendisi gibi bir ressam olan Lee Krasner ile tanıştı. Sanatçı çift kısa bir süre içinde birlikte yaşamaya başladı. Jackson Pollock, The Tea bin dokuz yüz kırk beşte ressam karısı Lee Krasner ile birlikte Long Island'da bir çiftlik evine taşınır. Alkolü bırakır. Bu resminde olduğu gibi parlak kırmızılar, limon yeşilleri, kraliyet mavileri, Kap bin dokuz yüz kırk altı resmi. Pollock, geniş bir çevresi olan Krasner sayesinde dönemin ünlü ressamlarından De, De Kooning ve önemli sanat eleştirmeni Clement Greenberg ile tanışmaya fırsatı buldu. Jackson Pollock, The She-Wolf Pollock, bin dokuz yüz kırk üç yılında ilk kişisel sergisini açar. Mural resmini muhtemelen bin dokuz yüz kırk üç sonbaharında tamamlamıştır. Keten üzerine yağlı boya ile yapılmıştır ve Pollock'ın en büyük tuvalidir. Ancak asıl çıkışını bin dokuz yüz kırk yedi bin dokuz yüz elli bir yıllarında gerçekleştirmiş olduğu kendi özgün sanatı olan damlatma tekniğiyle yapmış olduğu resimlerdir. Pollock resmi tuvalden ayırmış, yerde yaparak ve yaptığı resmin üzerinde dolaşarak sanatına yepyeni bir soluk getirmiştir.
Sanatçının bu sanatına performans sanatı, flux, happeningler gibi birçok çağdaş akımın temelini kurmuştur. Mavi Polonyalılar on bir numara bin dokuz yüz elli iki olarak da bilinir. Amerikalı sanatçı Jackson Pollock'un soyut bir dışavurumcu tablosudur. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Avusturyalı Ulusal Galerisi tarafından tartışmalı olarak satın alınmıştır. The Dip bin dokuz yüz elli üç. Pollock'un resimleri alkole yeniden başlamasıyla birlikte dramatik bir şekilde değişir. Bu resimlerde Pollock renk kullanmayı bırakır. Resimleri genellikle beyaz tuvale dökülmüş siyahtan oluşmaktadır. Kadın figürü eğri çizgilerin arasında kolayca fark edilir. Göğüsleri ve gövdesi çıkıntılıdır. Bu kadın bedeni betimlemeye ani dönüşü ve zihinsel sorunları baskıyla dolu bir geri dönüş gibidir. Ayrıca sanatçı resimlerin birçoğuna isim verirken numaraları tercih eder. Pollock beyninin bütün düşüncelerden arındırıp elinin istediği yere gitmesine izin veriyordu. Kasıtlı değil, tesadüfi değil, ikisinin arasında bir şey. Buna otomatik sanat dediler. Ya Pollock bu meseleyi tersine çevirseydi, yani düşünmeden resim yapmak yerine tam olarak nedenini bilmediğim sürece hiçbir şey yapamam deseydi. O zaman ne olurdu? Mesele otomatik davranmak değil, otomatik olmayan bir eylem bulmak. Resim yapmaktan nefes almaya, konuşmaktan sevişmeye, aşık olmaya kadar. Bir trafik kazası sonucu bin dokuz yüz elli altıda hayatını kaybetmiştir. Giderek bir savaş alanına çevirdiğimiz dünyaya ve bizlere ufkumuzu açan, sanat hislerimizi doruklara çıkaran, kimine göre gerçek dışı, kimine göre gerçeğin ta kendisi eserler bırakmıştır.